Benim bir rahatsızlığım var, o da şu, ben birazcık az duyuyorum. O yüzden ne söylerseniz söyleyin, yüksek sesli söylemenizi isteyeceğim. Hepsi bu. Şimdi hemen tekrar ediyorum. Bizler Sinekast ailesi olarak burada sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutluyuz. Sizler de mutlu musunuz? Ben, ben sorunu çözdüm. Ben az duymuyormuşum. İnsanlar kısık sesli konuşuyormuş. Neyse. Arkadaşlar, bugün bu saatte burada niçin toplandık? Bir fikri olan var mı? Söyle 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 söyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz hepiniz dinozorlar için mi geldiniz? Ee, arkadaşlar bir yanlış anlaşılma olmuş galiba çünkü bana öyle söylenmedi. Bana dediler ki bu kalabalık senin için geldi dediler. Ben de koştur koştur sahneye çıktım. Siz benim için gelmediniz mi yani? Harika, harika. Bu dürüstlükle yola devam edin arkadaşlar. Hep böyle dürüst olun. Şaka yapıyorum. Ben de benim için gelmedim.
Masal. Masal.
Önce sizin için, sonra da dinozorlar için geldim.
Biraz arkaya otur, biraz yükseğe otur ha.
Onları, onları sahneye çağıracağım.
Ha, oraya otur.
Tabii ki çağıracağım da.
Kayıyorsun.
Onları çağırmadan önce diyorum ki şu cumartesinin tadını çıkartalım. Ortamı bir ısıtalım, birbirimize ısınalım diyorum. Ne dersiniz arkadaşlar? O zaman, o zaman şöyle yapıyoruz. Herkes yerinde ayağa kalksın bakalım. Ayağa kalksın yavaş yavaş. Ben de velilere küçük hatırlatmalarda bulunayım. Sevgili veliler, değerli veliler, sizler de etkinliğimize hoş geldiniz. Etkinliğimiz yaklaşık otuz beş kırk dakika civarında sürecek. Lütfen ama lütfen bu süre zarfında alandan ayrılmayınız. Onun haricinde sevgili veliler, önünüzde kırmızı bir bant var.
otuz beş kırk dakika. otuz beş kırk.
Ee, o bandın tek bir amacı var. Bu tarafa geçmemeniz gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Sizlere de şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu, bu sırada da, e, bu arada da bir hatırlatmam var. E, seans gördüğünüz gibi çok kalabalık. Olur da seansa giremeyen arkadaşlarımın velileri beni duyuyorsa şayet, bizler saat üç buçukta, dört buçukta, yarın iki, üç buçuk ve dört buçukta olmak üzere beş seans daha buradayız. Hiçbir şey kaçırmış değilsiniz. Teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. O zaman etkinliğin startını veriyorum. Herkes heykel oyununu biliyor mu? Harika, ne güzel arkadaşlarım var. Olur da bilmeyen ya da hatırlayamayan arkadaşım varsa ben hızlıca anlatıyorum. Maestro bize müzik veriyor. Müzikle beraber dans ediyoruz, zıplıyoruz, oynuyoruz. Daha sonra müzik duruyor ve biz de heykel oluyoruz. Yani dona kalıyoruz. Anlaştık mı?
Süper. Ama ama tabii sizden istediğim bazı heykeller var. Yani sizden öyle herhangi bir heykel istemiyorum. Sizlerden istediğim heykellerden ilki şu arkadaşlar. Ee, buldum. Mutlu heykeller istiyorum. Ama çok mutlu heykeller, tamam mı? Yani yine kendimden bahsedeyim. Beni küçük mutluluklarla kandıramazsınız.
Masal.
Yani şunu bak yemiyorum. Bak bak şu küçük bir mutluluk benim için. Olmaz. Daha büyük bir şey istiyorum, kocaman. Tamam mı? Ha bir de şarkıyı çağırmak için bir kuralımız var arkadaşlar. Unutmamanızı tavsiye ediyorum çünkü soruyorum. Şarkıları öyle çağırıyoruz. Şarkıyı nasıl çağırıyoruz biliyor musunuz? Herkes üç yapabilir mi eliyle? Üç, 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 üç.
Masal, masal, masal.
Kaldır şu üçleri. Kaldır şu üçleri.
Böyle.
Şimdi üçten geriye doğru sayıyoruz.
Üç tane anne. <laughs> Tamam.
Şarkımız öyle geliyor. Tamam mı? Şimdi kaldır üçleri. Kaldır, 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 kaldır. Hep beraber geriye doğru kuvvetli bir şekilde say bakalım.
Masal küçük parmağını kapa. Heh, üç. Aferin sana.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar hep birlikte, vallahi bu şekilde yeni yıla bile giremezsiniz. Olmaz. Olmaz. Hep birlikte kaldır elleri, elleri. Üç, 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 üç. Ben başlatıyorum, sonra devam ediyoruz. Hadi bakalım. Üç.
İki. Bir.
Hoş geldin iki bin yirmi altı. Ver bakalım. Oyna, zıpla.
Masal.
Zıpla. Hadi bakalım.
Masal. Arkana dikkat et.
Süper. Unutma. Mutlu heykeller arıyoruz. Ama çok mutlu ha, unutma. Arkadaşlar. Eller aşağıda dans olmaz. Eller yukarıda olur. Göreyim şeyleri.
Masal.
Evet. Hoppa.
Öne geçti ya biraz.
Oyna.
Selam Miraç.
Süper. Unutmuyoruz. Kulaklar müzikte, akıllar nerede? Tabii ki mutlu heykellerde arkadaşlar. Ama çok mutlu. Elleri göremiyorum. Süper. Beylikdüzü eğlenmeyi biliyor diyorlardı da inanmıyordum. Vallahi biliyormuş. Hadi bakalım.
Masal. Masal. Bu tarafa gel biraz.
Oyna. Sevdiğim yerler geliyor. Kaldır elleri. Hop, geldi bile.
Masal.
Otur Arın oyna bak, Arın oynuyor. Sen de oyna hadi. Don don don.
Bakayım şu mutlu heykellere. Bakayım mutlu heykellere. Harika. Harika. Her yer mutlu heykel.
Masal.
Her yer. Bozmayın, bozmayın, bozmayın.
Masal.
Sevgili veliler, imkanı olan fotoğraf çeksin. Niye biliyor musunuz? Yahu bu kadar mutlu heykeli müzede bile bir arada bulamıyorsunuz. Hepsini ayrı ayrı yerlere koyuyorlar. Süper. Mutlu heykeller, kendinizi kocaman alkışlar mısınız lütfen? Harika. Süper başladık. Süper başladık.
O zaman hiç kesmiyorum.
Masal.
Arın.
Hiç kesmiyorum.
Masal.
İkinci heykelime. Efendim.
Anneciğim güzel.
Masal. Ya bu tarafa gel. Şu kenara gel annem. Ha orada dur. Birazcık öne git.
Dur ben ikinci heykelime geçeyim. Sen de o sırada cümleni toparla, olur mu?
Masal dans, Masal dans ederken biraz öne geç, tamam mı?
Tamam. İkinci heykelime geçiyorum.
Dans ederken biraz öne geç.
İkinci heykelde sizden şaşkın heykeller istiyorum.
Evet, birazcık öne.
Ama çok şaşkın.
Çocuklara dikkat et ama.
Bak şu ağızları bir şöyle göreyim. Bak şöyle. Bir de yanına elleri koyun. Elleri, eli. Evet.
Klip çıkacak.
Evet. Aklımdaki heykeller tam olarak bu. Gerçekten bu. Peki şarkıyı çağırmak için altın bir kuralımız vardı. Neydi o? Hatırlayan var mı? Ne yapıyorduk?
Üç.
Önce üçle elleri havaya kaldırıyorduk ve geriye doğru kuvvetli bir şekilde sayıyorduk.
Oradan önden çekiyor musun?
Maestro, biz dans etmek istiyoruz.
Oradan köşeden.
Cumartesi enerjimizi atamıyoruz.
Video değil. Resim çek.
İnşallah.
Masal.
Bak. Sonra yerine geçiyor zaten. Boş ver. Ne kadar çok bir şey yerse çocuklar o kadar dağılır.
Evet maestro, harikasın.
Boş ver eglenme.
Oyna en sevdiğim parça. Ya kim yaptı bu playlisti acaba? Oyna. Bu şarkıda sevdiğim bir yer var. Gelince söyleyeceğim. Süper. Unutma, şaşkın heykeller arıyoruz. Hop. Hani eller nerede eller? Yukarıda eller. İşte böyle. Süpersiniz arkadaşlar. Harika görünüyorsunuz. Şimdi sevdiğim yer geldi. Herkes bana baksın. Çök birazcık bacaklara bakalım. Çök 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 çök. Elleri de şöyle yap elleri. Elleri böyle yap. Şimdi öyle bekle, tamam mı? Ben söyleyince zıplayacağız, tamam mı? Harika. Öyle bekle. Yine böyle beklerken kendimden bahsedeyim. Arkadaşlar evet kulağım az duyuyor olabilir. Öyle kötü bir huyum var. Ama harika da bir huyum var, biliyor musunuz? Bence herkeste olması gerekiyor. Ben bekle bekletmeyi sevmem.
Ha.
Sıkma.
<laughs> Masala bak.
Hadi bakalım zıpla küçük Gangnam Style'lar.
Masal. Masal nasıl gidiyor? Masal nereye gidiyor?
Hadi bakalım, harika. Süper, devam, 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 devam.
Masal ta o tarafa gitti.
Böyle yaparım. Arın.
Masal bu tarafa, Masal yanıma geliyor. <laughs> Oynarken koşuyorsun.
Bakayım şaşkınlara. Bak, ah, yürüyen heykel ilk defa gördüm. Bakayım.
Arın şaşkın ol.
Bakayım şaşkına. Dur dur, heykeller yürümez ki.
Robot gibi durur. <laughs>
Bekleyin, durun. Bakayım, harika. Süper. Şaşkın heykeller, harika görünüyorsunuz. Kendinizi kocaman alkışlayın lütfen. Şimdi heykeller ne yapıyoruz? Bir adım geriye gidiyoruz.
Yerler.
Çünkü buraya sahne diyoruz biz. Henüz olmasa da sahnemiz öyle varmış gibi hayal ediyoruz.
Evet.
Bir adım geriye gidiyoruz. Şimdi üçüncü heykelime geçeceğim. Üçüncü heykeli genelde ben gösteriyorum. Göstereyim mi arkadaşlar? Duymuyorum, göstereyim mi?
Ay.
O zaman üçüncü heykelde bana en kızgın halinizi göstermenizi istiyorum.
Masal kızgın.
En kızgın halinizi göstermeye hazır mısınız? Yalnız ben daha önce de duymadığımı söylemiştim. Hazır mısınız? Güzel. Peki şarkıyı çağırmak için altın bir kuralınız varmış.
Üçten geriye doğru Masal.
yetmiş yediden geriye sayıyormuşsunuz, doğru mu?
Üçten geriye doğru.
Kaç? Üç, üç. Yaşlandım diyorum, kimse inanmıyor. Kaldır üçlü elleri havaya. Kaldır.
Arın kalk Arın.
E geriye doğru say bakalım.
İki.
Maestro! Dans etmek istiyoruz.
Arın. Arın kalk kalk.
Süper. Aa, buradan çıkışta bol bol su içmeyi unutmuyoruz. Niye biliyor musunuz? Terliyoruz ya, su kaybediyoruz. Sonra da akşam eve gidiyoruz. Yorgunluktan mışıl mışıl uyuyoruz. Sevgili veliler de bana teşekkür ediyor. Hayda!
Allah razı olsun.
Hoppa!
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Süpersiniz.
Oynamıyor mu?
Unutma, kızgın heykeller arıyoruz. Ama çok kızgın ha. Süper. Bak bu şarkıda da sevdiğim yer var. Beğendi. Vur bacaklara. Vur, vur. Isındır şu bacakları. Çök kalk, çök kalk bakalım. Isınmış bu bacaklar, ısınmış. Harika. O zaman ben söyleyince en yüksek zıplıyoruz. Artık beni tanıyorsunuz. Bekletmeyi sevmiyorum. Ne duruyorsun? Zıpla.
Zıpla Arın zıpla.
Unutma, kızgın heykeller arıyoruz. Bak, müziği iyi dinle. Kandırdım. Niye? Sizi daha çok kızdırmak için yaptım. Ne yapayım?
Gel.
Yok yok geç. Geç geç. Geç, geç, ben burada arkandayım.
Bakayım. Bakayım şu kızgına, gördüm gördüm aşırı kızgınsın. Bakayım diğer kızgınlara da bakayım. Bakayım. Süper her yer kızgın.
Annem burada, merak etme.
Kızgınlar. Bu kadar kızgınla baş etmem mümkün değil. Kendinizi kocaman alkışlar mısınız lütfen? Bu arada, bu arada şimdi bak çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bir şeyin altını ısrarla çizmek istiyorum. Biz sadece ama sadece oyun icabı kızıyoruz. Niye biliyor musunuz? Çünkü gerçek hayatta kızmanın yeri yok. Gerçek hayatta mutlu olmak, şaşırmak, bunlar çok daha güzel iki duygu. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi arkadaşlar ne diyorsunuz? Isındık mı birazcık? Hatta terledik bile. O zaman şöyle yapıyoruz. Ben biraz nefes kontrolünden anlarım. Şimdi terledik. Nefeslerimizi kontrol altına almamız lazım. Herkes elini göğsünün altına koysun bakalım. Koy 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 koy. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burundan nefes alıyoruz. Ağızdan nefes veriyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Bir adım geriye gidiyoruz. Ağızdan nefes veriyoruz. Şimdi tekrar aynısını yapıyoruz. Burundan nefes alıyoruz. Bir adım geriye gidiyoruz.